Günaydın. Bugün prometik ve epimetrik Merkür'ün Solar Fire'da nasıl görülebileceğini, grafik üzerinde nasıl gösterilebileceğini aktarmak istiyorum. Menümüzden dinamik bölümünden grafik epemeris bölümüne giriyoruz. Buradaki ayarlarda transit bölümüne Merkür ve Güneş'in olduğu, sadece Merkür ve Güneş'in olduğu bir dosya oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapmak için create deyip Pro Epi Merkür diye bir dosya oluşturup buradaki bütün noktaları, her şeyi silip sadece Güneş ve Merkür'ü seçip kaydediyorum ve seçiyorum. Onun dışında Radix'e hiçbir şey girmememiz gerekiyor. Boş olması gerekiyor. User'a yine hiçbir asteroid ya da tutulma ya da nokta girmememiz gerekiyor. Yani ikisi de boş olacak. Diğer olarak Modulus Angle'ı üç yüz altmış derece seçmemiz gerekiyor. Diğer ayarlarla oynamıyoruz. Buradaki tercihleri de istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Grafik nasıl gözünüze hoş geliyorsa burada grid verme, gölge verme, açıları gösterme ya da göstermeme seçenekleri size kalmış. Nasıl hoşunuza gidiyorsa. Burayı save ederseniz eğer, save selection, ben böyle üç yüz altmış derece Merkür Pro Epi diye save etmişim. Bir daha çıktığında bunu tekrar buradan seçip bu ayarları baştan yapmanıza gerek kalmaz. iki bin yirmi bir yılı Ocak ayından başlattım. Bir yıllık periyot seçtim. Bunu iki yıllık, üç yıllık her şeyi yazabilirsiniz. İstanbul Location'ı seçip View'e basıyorum. Görüldüğü üzere Merkür'ün Güneş'ten sonra doğduğu, yani önce Güneş'in ardından Merkür'ün doğduğu günleri epimetrik kabul ediyoruz. Ve bakın Güneş'in bir Ocak'tan itibaren önce doğduğunu, ta ki dokuz Şubat'ta Merkür'ün öne geçerek Güneş'ten önce doğduğunu, yani prometik Merkür'ün başlangıcı olduğunu buradan böyle görebiliyoruz. Arkadan yine Nisan ayında kavuşum gerçekleşiyor. Güneş-Merkür kavuşumu ile tekrar Güneş öne geçiyor. Merkür arkadan doğuyor. Önce Güneş doğduğu için epimetrik Merkür'ün buradan başladığını, ta ki diğer kesişim, diğer buluşum, diğer kavuşum noktası on bir Haziran'a kadar. Burada tekrar prometik Merkür'ümüz başlıyor. Merkür öne geçiyor. Güneşin, Güneş arkadan geliyor. Merkür Güneş'ten önce doğarak prometrik, yani aceleci hızlı kararları aldığımız dönemlere geliyor. Diğer kavuşumları söylememe gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken, önemsenecek nokta retro prometrik ve retro epimetrik Merkürlerin bulunuşu. Bunları grafik üzerinden bulmayı en azından ben bilmiyorum. Yani Solar Fire bunları bulamaz. Harita üzerinden ne zaman retro yapacak? Yani biliyorsunuz önce ileri giden epimetrik, retro epimetrikle geri dönüyor. Güneşle kavuştuktan sonra retro prometrik başlıyor. Retro prometrik de Retro bittiği anda Merkür'ün ileri prometrike dönüşerek bir dahaki güneş kavuşuma kadar ileri, ileri prometik Merkür oluyor. Ardından ileri epimetrik bu sırayla devam ediyor. Bunları bulmak harita üzerinden tek tek tarihleri girip bu aralıklarda neresinden itibaren retroprometik, arkadan ileri prometik olarak mesela on iki gün retroprometik sürmüşken neredeyse bir aya yakın ileri prometik sürmüş. Aynı şekilde ileri epimetrik yaklaşık kırk iki gün sürmüşken Nisan ayındaki retro epimetrik Merkür ise on iki gün sürmüş. Görüldüğü üzere retro epimetrik daha az sürüyor. Aynı şekilde Haziran'daki Haziran'daki retro prometik on bir gün sürüyor. İleri prometrik ise on gün sürüyor. İleri epimetrik yaklaşık bir ay sürüyor Ağustos'ta. Retro epimetrik ise yine on, on iki günde tamamlanıyor. İleri epimetrik daha fazla sürüyor ama onun dışında prometrik, retro ve ilerisi yani zaman zaman değişiklik olsa da eşit sürdüğü görülmüştür. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.